Kızım sen güven bana. Bak babanı tanırım ben. Birine borç takmıştır. Onlar da peşine düşmüşlerdir. O da korkusundan gitmiştir, hırsızlık yapmıştır. Ben yarın konuşacağım, ikna edeceğim. Sen merak etme.
Anne, nereden bulup konuşacaksın? Ya telefonları açmıyor. Nerede olduğu da belli değil. Hem yarına kadar her şey ortaya çıkar. O zamandan sonra konuşmanın ne faydası var?
Kızım, hiçbir şey ortaya çıkmayacak. Güven bana.
Nasıl bu kadar kendinden emin olabiliyorsun ya?
Bak, kızım sen gördün değil mi? Yani sadece iki tane kol düğmesiydi. Eminsin değil mi?
Evet, iki tane kol düğmesi vardı elinde.
Tamam. İşte kol düğmesidir, broştur. Bunlar ayda yılda bir takılır nasıl olsa. Belki aylarca fark etmezler.
Anne, eninde sonunda ortaya çıkacak ama.
Tamam kızım, ben de o zamana kadar babanı bulup halledeceğim bu meseleyi. Bana bak. Senin tek yapman gereken şey kimseye bir şey belli etmemek. Anladın mı? Kimseyle konuşmayacaksın. Bu iğrenç olayın üstünü örteceğiz bir şekilde. Aslında bu çok önemli. Kimseyle konuşma sakın. Duydun mu? Yoksa perişan oluruz. Allah korusun dayının yüreğine iner kızım. Sakince halledeceğiz. Tamam bir tane.
Tamam anneciğim. Sen merak etme.
Çaylarınız geldi. Anneciğim otur sen, ben hallederim.
Tamam yavrum, benimkini açık koy. Ondan sonra gece uyku tutmuyor.
Tamam annem. Herkes içiyor değil mi?
Anne,
Kızım ne yapıyorsun?
şey, benim telefonumun şarj aleti temassızlık yapıyordu. Babamda yenisi varmış, ona bakıyordum.
Ha. Tamam. Ama çayın soğumasın olur mu? Üzülüyorsun değil mi?
Çok.
Ama geçecek. Hepsi geçecek.
Aslım.
Evet.
Kafeye gidelim mi? Birer çay içeriz.
Şimdi gelemem Ozan. Başka zaman.
Aslım ne oluyor?
Onların firmanın servisi biziz. Ne istiyordun bacım?
Ya benim çok acil onu bulmam lazım.
Hmm, dur bakayım. Onların tayfa şeye takılır. Gül pavyona. Kırk konaklarda benzinliğin arka sokağında. Bir ihtimal oradadır.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Gül Pavyon.
Aslım ne işin var senin burada? Neyin peşindesin sen?
Benim içeri girmem lazım.
Hayır hanımefendi, giremezsiniz.
Ozan burası bildiğin pavyon. Bak ben korkmaya başladım, başımıza kötü bir şey gelmesin.
Bakın lütfen. İçeri gireceğim, birine bakıp çıkacağım hemen.
Ben de giremezsiniz diyorum bacım. Burası size göre yer değil. İçeride başına bir iş gelir, hesabını bizden sorarlar.
Ya gündüz vakti ne gelecek başıma? İçeride beni öldürecekler mi? Çekil gireyim.
Olmaz dedim.
Ne yapıyor lan bu herif?
Ozan! Ozan dur!
Aslım!
Bıraksana beni!
Ne işin var senin burada?
Ozan asıl senin ne işin var burada? Sen beni mi takip ediyorsun?
Evet. Neyin peşinde olduğunu söylemeden de bırakmayacağım.
Hadi yürü gidin başka bir yerde tartışın.
Ya gidemem. Benim babamı bulmam lazım.
Babanı mı?
Ya seni ilgilendirmez diyorum. Neden üsteleyip duruyorsun?
Aslım, tartışmayalım lütfen. Az önce pavyon korumasıyla itişip kakışıyordun. Bana bir şey yok deme. Ne varsa açık açık söyle.
Ozan, tekrar ediyorum. Seni ilgilendirmez. Ya belki ailevi bir konu var. Neden karışıyorsun ki anlamıyorum.
Bana başka çare bırakmadın. Yürü arabaya.
Ozan, Ozan kolumu bırak.
Yürü.
Ya bıraksana kolumu.
Yürü.
Ozan nereye götürüyorsun? Bıraksana kolumu. Ozan. Ya Ozan ne yapıyorsun?
İn.
Ya bırak. Dur. Ozan, Ozan aç şu kapıyı. Ozan çıkar beni, aç.
Çıkmasına izin verme.
Ya ne oluyor?
Dediğimi yap. Ben gelmeden çıkmasına izin verme.